Tamam, şu anda Acun Ilıcalı şu anda telefon hattımızdaymış. Fenerbahçe Kulübü As Başkanı Sayın Acun Ilıcalı futbolun yüzünde. Önce Galatasaray cephesi, şimdi Fenerbahçe cephesi. Sayın Ilıcalı, iyi geceler.
İyi geceler, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz biz de. Şimdi gündem bir anda bambaşka bir hale dönüştü. Siz maç sonunda yerli yabancı Vincic açıklaması derken basın toplantısındaki söylemler, özellikle Jose Mourinho'nun biraz önce ekranda olan ve herkes tarafından tartışılan tabii ki bu söylemi ilgili olarak buyurun, sözü ben size bırakayım. Gündemi biliyorsunuz, hakimsiniz zaten Sayın Ilıcalı.
Evet, çok teşekkürler. Öncelikle çok beklediğimiz bir hareket bu. Yani biz Fenerbahçe camiası olarak yıllardır takip ettiğimiz Galatasaray yönetiminin bu akşamki herhalde bir kriz toplantısından çıkan bir gündem değiştirme çabasını hep beraber seyrediyoruz. Yani gerçekten bu işin içine girdiğim zaman şunu anladım. Söylenildiği kadar varmış diyemeyeceğim. Bana hepsi anlatılmamış. Bir basit bir konu nasıl çarpıtılır da UEFA'ya başvurulacakmış da vay efendim Türk evlatlarına bu söylenir miymiş, nasıl olurmuş, bu ırkçılıkmış. Gözlerimiz doldu dinlerken Sayın Eray Yazgan'ı. Tebrik ediyorum. Çok güzel konuştu hakikaten. Yani çok duygusal bir konuşmaydı. Ben şimdi size soruyorum. Orada bu arada samimi olarak Ersin sana da sormak istiyorum. Çünkü bilgim eksikse sen tamamlarsın. Maymunu siyahi bir insana karşı kullanırsan maymun kelimesini, bu ırkçılıktır. Hemfikir misin?
Evet. Sesini bile, taklidini bile ona bir davranış biçimi olarak da tabii ki bir ırkçılıktır.
Evet. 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 Aynen öyle. Aynen. Aynen. Doğru. Bunu beyaza kullandığın zaman, beyazlara kullandığın zaman bu nasıl ırkçılık oluyor? Meraktan soruyorum. Nasıl bir ırkçılık bu?
Kulübede siyahi de oyuncular var ama.
Yani birisine mesela ben sincap gibi zıplama dediğim zaman, maymun gibi zıplıyorsun dediğim zaman ben ırkçı mı oluyorum?
Ama burada bütün yedek kulübesinden bahsediyor. Yani yedek kulübesinde siyahi oyuncu var ki bizde.
Tamam, bütün yedek kulübesi. Bir şey soruyorum sana Ümit Hocam.
Evet.
İnsanlar böyle zıpladığı zaman bir oyuncunun üstünde sarı kart zıpladığı zaman insanlar, bunlar, bu grup beyazlarsa, bu grup beyaz grupsa ve oradaki niyeti, oradaki bir şey sor, şimdi Jose Mourinho'nun bir şeyi tartışmamıza gerek yok.
Orada isim belirtilmiyor ama.
Orada kastettiği şey insanların fazla zıplaması, fazla tepki göstermesi. Yani o kulübenin rengiyle ilgili bir konu değil bu. O kulübedekileri Fiziksel olarak maymuna benzetmiyor. Çok basit bir konu bu. Bunu şimdi 2 kere 2 5 yapmaya çalışmayalım hep beraber. Diyor ki zıplıyorsunuz diyor. Maymunlar ormanlarda böyle zıplar ya. Sarı kart için maymun gibi zıplıyorsun diyor. Ben de arkadaşıma bunu söyleyebilirim gayet güzel bir şekilde. Maymun gibi zıplama kardeşim derim. Ne oldu, ırkçı mıyım o anda? Ne yapıyorsun abicim sen? Maymun gibi zıplama desem ırkçılık mı oluyor? Ben de bileyim, bundan sonra ırkçı olmayayım istiyorsanız. Ya böyle bir komedi olabilir mi ya? Nereden ırkçılık çıkarmaya çabalarıdır bu? Ne bileyim. Ya kötü oynadınız anladık. Pozisyona giremediniz anladık. Hakeme laf uzattınız anladık. Gündemi ırkçılığa ne ara taşıma geldiniz ya? Ne ara ırkçılık? Bu ırkçılık. Ya ırkçılık falan değil, uçmayın. Kimseyi de aptal yerine koymayın. Siyahi oyunculara dünyanın herhangi bir yerinde çok çirkin saldırılar olmuştur. Muz atılmıştır. Maçlar yarım kalmıştır. Bunlar olmuştur. Çirkindir. Allah belasını versin. Bütün bu ırkçı milletinin hepsinin. Türkiye'de zaten ırkçılık olan bir ülkede değiliz. Allah'ımıza bin şükür. Siyahi kardeşlerimizi biz daha da çok severiz. Onları daha çok popüler yaparız. Onu boş ver. Hocanın da orada zaten bahsettiği bir kulübenin aşırı tepkisini maymun gibi zıplıyorlar demiş. Anlatabiliyor muyum?
Peki
Hakaret gibi değil, hakaret bile değil yani.
bir şey soracağım. Okan Hoca aynı cümleyi sizin kulübeye söylese nasıl bir tepki verirdiniz?
Tabii. Ya ağlıyor dese ne dersin mesela? Mourinho ağlıyor dediği zaman sen ne düşündün?
Yani biz futbol terimleri biliyoruz. Yurt dışında da bütün maçlara gidiyorsunuz.
Tamam, sen bir teknik direktör. Ümit Hocam.
Baskette de biliyorsun bu LeBron James'e de kullanıldı. İngiltere'de de kullanıldı bu kelime. Her yerde kullanıldı.
Ne?
Bunun her yerde yanlış bir şey bence. Yanlış bir ifadedir.
Hiç yanlış bir ifade falan düşünmüyorum. Maymun gibi zıpladın demek hiçbir yanlışlığı yok. Ben de söylüyorum mesela. Taraftarlar gördüm mesela. Çok bizim taraftarlarımız çılgınlar gibi, maymunlar gibi zıpladı desem ne olacak? Irkçı mıyım şimdi? Bu bir benzetme bu. Yani bir hareketin aşırı zıplamanın tasviri. Türk Dil Kurumu'na göre tasvir bunun karşılığı. Irkçılık ne alaka ya? Ümit Hocam ne alaka ırkçılık?
Bu şimdi sen bizden daha çok yurt dışında geziyorsun.
Yani Okan Hoca siyah mı? Hayırdır?
Yani dünyayı gitmediğin basket maçı yok, gitmediğin futbol maçı yok.
Evet, evet doğru.
Onu biliyoruz. Ama orada da böyle bir şeyle karşılaştığın zaman aynı tepkiyi görürsün orada. Çünkü normal bu.
Hayır hayır. Kim yok diyor.
Ben orada
Ümit Hocam bir kez daha stüdyodakilere sesleniyorum. Bir kez daha soruyorum. Beyaz bir insana maymun gibi zıplama kardeşim desem bu ırkçılık mıdır?
vallahi yabancı birisine söylersem ırkçılık olmasa da yine hakaret olur.
Ama
Sayın Başkanım, burada konuşulması gereken başka bir soru var. Eray Bey'e de aynı şeyi söyledim. Mourinho ırkçılık yapmış veya yapmamış.
Ya yapmış ya da yapmamış değil. Yapmamış. Ya, gözünüzü seveyim.
Yapmış veya yapmamış. Burası değil konu. Mourinho'nun yaptığının yanlış olması. 6-7 dil bilen, entelektüel geçinen veya öyle olduğunu düşünen birinin Bir maçtan sonra bu tasvirle yorum yapmaması gerektiğini söyledik.
O sizin görüşünüz Tümer Hocam.
Tamam, peki.
Benim görüşüm aynı değil. Bu bir fikirdir.
Peki.
Ben de diyorum ki sarı kart aldırmak için bütün kulübenin zıplamasını tasvir ederken maymun bu arada eşek değildir mesela. Kaba bir hayvan değildir. Maymun normal, güzel, sempatik bir hayvandır. Haberiniz olsun. Yani şey değil bu. Eşek gibi bakma demiyor orada. Maymun gibi zıplama demiş. Diyelim zıpladılar demiş daha doğrusu. Bir kez daha altını çizerek soruyorum. Irkçılık nedir? Bu önce bilinsin. Eray Bey'in bunu bilgi eksikliğine veriyorum. Irkçılıkla ilgili herhalde bu konularda fazla bilgisi yok. Ya da bir senaryo yazmaya karar verdiler acele. Ona da script geldi. Apar topar şimdi onu herhalde dile getiriyor. Çok kırılmış. Türk insanına maymun dendi. Yok Mourinho Türk insanlarını aşağılıyormuş. Türk hakemlerine hırsızsınız diye bildiri yayınlarken resmi sitenizden. Ne oldu o zaman, ne oldu? Türk hakemlerini aşağılamadınız mı? Türk hakemlerini resmi olarak aşağılamadınız mı? Siz Türk hakemlerini aşağılamadınız mı resmi olarak? Bir soruyorum Galatasaray Kulübü'ne. Hırsızlar dediniz ya daha bir ay önce. Hırsızlar dediniz, emek çaldınız dediniz, onu dediniz, bunu dediniz. Her türlü açıklamayı yaptınız. Ne oldu Türk futbolunu siz canınız yandığı zaman yerin dibine batırmayı biliyorsunuz da. Şimdi mi aklınıza geldi Mourinho'nun Türk futboluyla ilgili sistemleri? Siz de aynı sistemleri yaptınız. Ya devamlı hakemler hata yaptığı zaman federasyon için yaptığınız açıklamalar, hakemler için yaptığınız açıklamalar. Siz hayır şikayet etmediniz hiçbir şeyi. Mourinho mu şikayet ediyor Türkiye'de? Hocamızın sonuna kadar arkasındayız.
Bu söylemin arkasında mısınız peki Sayın Ilıcalı?
Efendim?
Bu söylemin arkasında mısınız?
Maymun gibi zıplama söyleminin mi?
Evet.
Yani insanı bir hayvana benzetmek de bence yanlış bir şey Ersin.
O niyetle söylediğini düşünmüyorum. Ben anlatayım.
Pardon, çok özür dilerim.
Onu da söyleyeyim size.
Efendim? Buyurun.
Kötü bir niyette söylenmemiş bir ifade. Maymun gibi zıplama ifadesi. Yani maymun gibi zıplıyorlar. Burada ırkçılık yok.
Hakaret.
Anlatabiliyor muyum? Yani hocamız bir şey efendim?
Zıplayan bir hayvan biliyorum ben. Zıplayan bir hayvan biliyorum ben. Onu benzetebilirdi mesela.
Mesela
Kanguru. Homo sapiens geçişi savunuyor.
ya Tümer hocam tamam birebir aynısı. Bravo, çok güzel bir örnek verdin. Ben de diyorum ki birebir aynısı. Kanguru gibi zıplamak gibi, kedi gibi kaçma gibi. Anlatabiliyor muyum? Burada kullanım belli zaten. Neyi değiştirmeye çalışıyoruz? Ya kedi gibi kaleciye kedi denmez mi? İltifat olarak da hayvan kullanılır bazen. Kedi gibi kaleci derler. Anlatabiliyor muyum? Yani hızlı için başka bir hayvan kullanılır. Burada da bir konuyu tasvir ediyor hocamız.
Orada da şu ifadeyi kullanmış.
O zaman peki şöyle bir şey sorabilir miyim?
Maymun gibi zıplayıp sarı kart aldırmaya kalktı.
Mourinho bu monkey kelimesinin, bak Mourinho bizde hepimizden tecrübeli, sizden, bizden, hepimizden daha tecrübeli. Bu monkey kelimesinin dünyanın ırkçı kelimesi olarak geçtiğini bilmiyor muydu?
Tabii ki biliyor. Geçmediğini bildiği için söyledi.
Tamam biliyorsa niye bizi bu o zaman niye bu kelimeyi burada kullanıyor?
Hayır, hayır, hayır. Hayır hocam.
Onu soruyorum ben de.
Söyleyeyim. Söyleyeyim. Geçmediğini bildiği için kullanıyor zaten. Geçtiğini bildiği için değil.
Nasıl dünyada bir
Bu ifadeden ırkçılıkla ilgili size laf ediyorlar desek Mourinho Türkiye ile ilgili maalesef üzülerek söylüyorum. Türk insanın zekasıyla ilgili yeni bir açıklama yapabilir. Kusura bakmayın. Yani bunun üzerine Türk insanının bunu ırkçılığa çekmeye çalışırsanız Türk insanın zekasıyla ilgili bir açıklama daha yapabilir. Ben maymun gibi zıplama dedim. Buradan ırkçılık çıkardılar. Bu nasıl zeka desek kusura bakmayın, bir şey diyemeyiz o zaman. Bence daha fazla rezil olmayalım.
Sayın Ilıcalı, <clears throat>
Yani buradan sesleniyorum. Buradan ırkçılık çıkarıp UEFA'ya başvurulacakmış falan falan. Aman rezil olmayın. Benim size tavsiyem. Aman yurt dışında bizi rezil etmeyin. UEFA başkanını çağırdınız. Rezil olduk zaten. Bir de kalkıp şikayet etmeyin ırkçılık var diye. Ne yapıyorsunuz? Sizin başka derdiniz mi var derler.
Sayın Ilıcalı, sonuçta tabii şimdi burada hakemler nezdinde Galatasaray'ın daha önceden söyledikleriyle burada Mourinho'nun direkt olarak muhatabı Galatasaray yedek kulübesi. Muhatabı yedek kulübesi olduğundan dolayı, çünkü orada mesela hani başka birileri için söylemiyor bunu. Kim için söylüyor? Galatasaray'ın yedek kulübesi için söylüyor. Doğal olarak Galatasaray'da bu konuda bir reaksiyon gösteriyor. Şimdi siz biraz önce tabii hani siyahi oyunculara söylenirse bu bir ırkçılık olabilir. Beyaz, yani aslında hani renklerden bağımsız olarak aslında mevzuyu birazcık daha ele almak lazım. Çünkü hani eğer bunu siyaha beyaza çevirirsek bu kez aslında ortada yeniden bir tartışma noktasına girilebilir. Yani hani siyaha ırkçılık da beyaza ırkçılık yapılmıyor mu diye bir tartışmanın da yeni bir tartışmayı da açmaya gerek yok. Neden? Çünkü biraz önce Ümit Karan da söyledi. Kenarda Cuesta var. Anlatabiliyor muyum? Yani siyahi bir oyuncu. Doğal olarak sizin bu söylemleriniz karşısında hukuken kendisi bu yönde bir adım atabilir. Şimdi siz diyorsunuz ki Mourinho kenardaki oyunculara söyledi ama siyahi oyuncuya söylenirse bir ırkçılık olur, beyaza söylenirse bir ırkçılık olmaz diye. Onu anlatmaya çalışıyorum ben. Bence yeni bir tartışma odağına başlatmamamız gerekir. Sizin söylemleriniz üzerinde ben de bu yorumu yapıyorum müsaadenizle.
Şimdi bir kez daha altını çizerek söylüyorum. Burada hocamızın ettiği tasvir, yapılan hareketin maymunun zıplamasıyla tasvir edilmesidir. Bu bugün herhangi bir şekilde bir kez daha söylüyorum.
Herhangi bir konuyu tasvir ederken hayvanların kullanılması kadar doğal bir şey de yoktur. Ha, şunu söyleyeyim. Ben kullanır mıydım? Kullanmazdım. Ama ben kullanmam, o kullanır. Ama ben de arkadaşıma dönüp normal hayatta bir kez daha söylüyorum. Herhangi bir beyaz arkadaşıma herhangi bir şekilde ne bileyim bir hayvan tasvir ederken maymunu kullansam, bu arada zıplayan kişinin de, yani hocamızın kastettiği kişinin de Galatasaray teknik direktörü olma ihtimali de zaten %90 değil mi orada mesela?
Bence zaten Okan abi, Acun abi iyi akşamlar.
Teknik heyeti diyor orada. Evet, iyi akşamlar.
Bence zaten Okan Hoca'yı söylemek istiyor orada Mourinho.
Bence de.
Tamam, tamam.
Yani kulübeyle bir alakası yok. Ben zaten deminden beri aslında konuyu oraya getirmeye çalışıyorum ama şimdi Galatasaray yöneticileri de bu konuyu uzatmamak için anlamında konuşmak istemedim fazla.
Evet.
Bence ırkçılıkla alakalı bir durum yok. Ama çekmek isterseniz tabii ki çekilebilir. Algı yapmak isterlerse yapılabilir.
Okan'ı hedef alarak yapıyor.
Okan Hoca'ya hedef alarak yapıyor ama ben olsam Mourinho yerine ben de aslan gibi zıplıyor derdim yani. Maymun kelimesi Türkiye'de çok hani karşılığı buraya çekilebilen bir cümle veya kelime olduğu için oraya gitti biraz maalesef.
Tamam,
Dünyada da
Ama bence içinden geçenin o olduğunu ben de düşünmüyorum.
ben de diyorum.
Yani bu şeyle alakalı. Hani bilirsiniz işte bu artık nereye çekersin oraya gidere yapılıyor
Şunu sorayım peki.
Amaç tabii ki bir
yani.
Bir soru.
ırkçılık söylemi olarak dile getirmek değil.
Ersin, bir soru sormak istiyorum. Diyelim ki Avrupa maçı bir şekilde Ersin'im.
Ciddi bir saygısızlık. Yani ben kesinlikle reddediyorum Sayın Ilıcalı.
kabul edilebilir bir tarafı yok bence.
Siz yani arkasındayız hocamızın dediniz.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Olabilir.
Ben bir yorum şöyle yapıyorum. Yani benim yorumum, ben buna ırkçılık olduğuna inanmıyorum. Lakin bunun bir saygısızlık olduğunu düşünüyorum. Yani bu söylemi reddediyorum ben. Buyurun.
Buna saygı duyuyorum. Ben müsaadenizle bir yayına ayrılacağım. Birkaç şey daha söyleyeyim.
Son bir soru sorabilir miyim? Avrupa'da diyelim ki bir şekilde Galatasaray Fenerbahçe eşleşmiş. Aynı ifade, aynı basın açıklaması UEFA nezdinde yapabilecek miydi Mourinho?
Hiçbir şey olmaz.
Abi yapar ya.
Yaparsa.
Bence yapamaz abi.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Yapar.
Bence öyle düşünmüyorum.
Ya bu bence ırkçılıkla alakalı bir şey değil.
Ya bir kez daha söylüyorum. Bu işler hassas işler.
Ama söylem yanlış işte yani maymun farklı algılıyor.
Volkan Hocam bir saniye.
Buyur abi.
Bu işler hassas işler.
Hassas çok.
Merak etmeyin. Bu işi araştıranlar, bakanlar, inceleyenler, belli zekada insanlar. Bir insanın ırkçılık mı yaptı? Siyahi bir insanı rencide etmek için mi kullandı? Bir kez daha ben anlamayanlar için bir kez daha anlatıyorum. Tek tek anlatayım o zaman. Maymun kelimesi dünyada iğrenç insanların siyahi insanları aşağılamak için onları maymuna benzetmesiyle ırkçılık olarak kabul edilmiştir. Ve bununla ilgili maymun sesi çıkarmak, maymuna benzetmek, bunların hepsi ırkçılıktır. Eğer şahıs siyahi değilse iki Çinli Çinliyle konuşurken, Japon Arap'la konuşurken, o bununla konuşurken falan, yani böyle kalkıp da maymun gibi zıplama derse bu tamamen zıplamasının abartı olduğunu açıklamak için yapılan bir tasvirdir. Bu anlattığımın başka bir açıklaması da yoktur. Buradan ırkçılık çıkarmak isteyenler kötü niyetlidir. Buradan ırkçılık çıkarmak isteyenler gündemi değiştirmek isteyenlerdir. Buradan ırkçılık çıkarmak isteyenler kendi başarısızlıklarını örtmek için bir şekilde insanları hocamıza karşı, bize karşı her zaman yaptıkları gibi bir şekilde kışkırtmak isteyenlerdir. Benim söyleyeceğim başka bir şey yok. Bu olay çok basit bir olay. Dediğim gibi buradan ırkçılık diye çabalayanlar çabalasın, biz de gülelim. Bu zeka meselesi. Buradan hala ırkçılık çıkarıyorlarsa söylüyorum işte, ne diyeyim artık yani. Ona yapacak bir şeyimiz yok.
Şimdi ben
Allah ıslah etsin.
daha önce Acun Bey'le çok eski tanışıyoruz. Hepimiz çok eski tanışıyoruz.
Tabii canım, hepimiz yıllardır tabii.
Yarışmasına da katıldım.
Tabii ki.
Ben yarışmasına da katıldım.
Evet.
Ama ben bir kulübeden öbür kulübe buna izin vereceğini, böyle bir cümlelere de izin vermezdi bence. Ben ona inanıyorum yani. Çünkü tanıyorum.
Peki Ümit Hocam.
Yanlış mı? Ben öyle biliyorum seni ya. Ben seni öyle tanıyorum yani.
Bir şey soracağım. Hayır, bir şey soracağım.
Ondan diyorum yani.
Şimdi bir dakika. Bir şey soracağım. Sen en son ne zaman ağlıyor, kapısına gitti, hakemin kapısına gitti ağlıyor, ağlamaya devam ediyor diye bir ifade bir hocanın bir hoca için konuştuğunu duydun mu? Fatih Hoca olsun, Galatasaray'da teknik direktörlük yapmış hocalarımıza gelelim. Fatih Hoca'nın ya da ne bileyim Fenerbahçe'de Ersun Hoca.
Biz bunu savunmadık zaten. Biz zaten
Efendim?
O da yanlış Acun abi. Onu da söylemesi gerek.
Ama ben de söylüyorum.
onu söyledik zaten.
Ben de diyorum ki şimdi ifadelerde bazen maçın adrenalin olur. Bazı saygısız ifadelerde kullanılabilir. Ben hocamızın arkasındayız derken şunu demek istiyorum. Yanlış anladınız. Ben ırkçılığın uzağından yakından en ufak bir şekilde bu konunun olmadığı konusunda arkasındayım. Ve arkasındayız.
Acun abi bence olayın özü şu. Mourinho çıkıyor bu cümleyi kurduktan sonra Okan abi ona söylediğini anlıyor ve o da onun üzerine bu yorumu yapıyor gibi geliyor bana. Bunun ırkçılıkla başka bir şeyle bence bir alakası yok.
Bunu bilmiyorum. Volkan bilmiyorum. Değil mi? Evet.
Hani bence de yok ama söylenmemesi gereken söylemler diyebiliriz.
Ya bunu uzatmaya da gerek yok. Ama evet.
İki hoca için de bence.
Yani gönül ister ki, tabii gönül ister ki böyle şeyler hiç konuşulmasın.
Hiç.
Tabii.
Galatasaray as başkanı kalkıp Fenerbahçe'yi aşağılamasın. Biz de onu isteriz.
Yok.
Ha mesela değil mi?
Kimse kimseyi tabii.
Yani siz herhangi bir şekilde Galatasaray Kulübü tarafından gelen Metin Öztürk'ün açıklamalarını falan takip ediyor musunuz?
Şimdi burada
Siz Mourinho'yu takip ettiğiniz kadar mesela.
onu da söylüyoruz burada.
Metin Öztürk, tamam.
Ediyoruz.
Sayın Ilıcalı, şöyle şimdi bakın Sayın Ilıcalı, sonuçta hani bunu söylüyor musunuz dediğiniz noktada evet söylüyoruz biz bunu zaten.
Yani Fenerbahçe'nin ağzını almamalar.
Yani hani burada hiçbir şey konuşulmuyor.
Tamam.
Mourinho'nun maymun devesi konuşuluyor gibi bir yaklaşım olmasın, rica ediyorum sizden.
Evet.
Biz konuşuyoruz. Biz Sayın Hulusi Belgü bir şey söylediğinde de konuşuyoruz. Metin Öztürk bir şey söylediğinde de konuşuyoruz.
Ama evet ama konuşurken Ersin şunu beklerdim senden.
Yani buyurun.
Bu derece futbol hakim, dünya futboluna hakim biri olarak biraz evvel yayında niye şunu söylemedin? Bunun ırkçılıkta hiçbir alakası yok diyemedin o zaman. Niye mesela maymun sesi çıkarmak bile suçtur diyerek olayı o tarafa doğru sürdün de bu adam beyaza bunu diyorsa bunun ırkçılıkla ne alakası var niye demedin o zaman?
Sayın Ilıcalı, bakın ben karşılıklı konuğumla, siz şu anda misafirimizsiniz. Telefonla bağlandık. Misafirimsiniz. Başımın üstünde yeriniz var. Her konuğum olduğu gibi. Lakin benim burada ne söyleyeceğime hiç kimse karar veremez. Önce onu söyleyeyim.
Ama
Bir saniye müsaade edin. Bakın müsaade edin. Burada benim ağzımdan çıkacak olan cümlelere hiç kimse karar veremez. Hiç kimse. O yüzden ben bunu ırkçılık kabul etmiyorum diye zaten baştan ifade ettim. Fakat bir insanı maymuna benzetiyorsanız eğer, sonuçta karşınızdaki insan bunu ırkçılık olarak da değerlendirebilir. Şimdi yarın Galatasaray Kulübü'nden herhangi bir futbolcu, siz diyorsunuz ki, bakın ben başında zaten size bir şey söyledim. Dedim ki siz bunun siyahı beyazı olarak ayırırsanız başkalarına yeni bir tartışma odak noktasını da açmış olursunuz. Yarın Galatasaray'dan bir siyahi oyuncu, kulübedeki bir siyahi oyuncu sizin bu söylemleriniz üzerine dava açsa, ya ben orada siyahi bir oyuncuyum, As başkanı da böyle söylüyor, ben bu yüzden dava açıyorum dese ne diyeceksiniz Sayın Ilıcalı? Şimdi benim ağzımdan zaten ırkçılık olmadığına dair görüşümü beyan etmişim, dile getirmişim. Fakat yurt dışında da ne oldu, ne yaşandı, benzerlerinde neler gördük hep beraber biliyoruz. Bunu Mourinho da biliyor. Bunu Mourinho da biliyor. Bu noktada sizde rica ediyorum. Yani ben burada zaten yorumcu olarak da, moderatör olarak da programın idaresi bakımından da Galatasaray'ın Sayın Eray Yazgan aynı şeyi kendisine de ifade ettim. Ben bunu bir ırkçılık olarak görmüyorum. Ne yapmam lazım? Alnıma yazmama gerek yok herhalde. Ya da Altı Ersin Düzen'in fikri diye de böyle bir şey mi yazalım?
yani bağlanmamı siz istediniz, bu bir.
Evet tabii, çünkü ben istedim.
Tamam mı? Ha, ondan sonra ben bir şey söyleyeceğim.
Evet Eray Bey'in de, çünkü ortada bir tartışma var.
Konuşabilir miyim? Konuşabilir miyim, ben konuşamıyor muyum? Bir şey soracağım.
Bakın müsaade edin.
Ben konuşamayacağım galiba.
Müsaade edin. Galatasaray tarafı kendi fikrini beyan etti.
Müsaade, bir dakika, sıra bana geldi şimdi.
Ben de sizin bağlanmanızı tabii ki ben teklif ettim size.
Bir şey...
Bunu inkar edemem ki.
Tamam.
Size zaten bir saygısızlığım da yok burada.
Tamam.
Sizin fikirlerinize karşı çıkmıyorum da. Siz böyle söylüyorsunuz da ben böyle söylüyorum da demiyorum. Ama siz bana diyorsunuz ki Ersin senden şunu beklerdim. Şöyle şöyle demen lazımdı diye. Ya ama ya, üzgünüm.
Benim ağzımdan çıkacak yapacağım yoruma hiç kimse karar veremez. Ben zaten söyleyeceğimi söylemişim.
Konuşabilecek miyim yoksa seni dinleyecek miyim?
Buyurun, estağfurullah, tabii ki istediğiniz kadar.
İstiyorsan dinleyebilirim ama bittiği yerde söyle ki benim sözümü kesme.
Buyurun, buyurun.
Tamam. Müsaadenle nasıl sen bir yönetici, futbolcu eleştirebiliyorsan ben de bir yönetici olarak seni eleştirebilirim. Böyle bir hakkım var. Seni eleştirmem demek benim dediğimi söylemek zorundasın demek değildir. Bundan bunu çıkarman da senin kariyerine yakışmadı. Ben senden şunu beklerdim demem, benim dediklerimi söylemen gerekiyor demek değildir. Sen bunun üzerine kalkıp ne söyleyeceğime ben karar veririm dersen bunun Türkçesi saygısızlıktır. Ben sana eleştiri yapamayacaksam, sen bana eleştiri yapacaksan o zaman bundan sonra durayım ben. Devamlı sen beni eleştir ya da futbolcu eleştir, yönetici eleştir. Herhalde karşılıklı eleştiri olabiliyor değil mi? Ben de sonuç itibariyle sizin programda ben bağlanana kadar oturup seyredersin akşam. Mourinho'nun ırkçılık mı acaba olabilir değil filan şeklinde geçmesini senin gibi vizyonu olan birine burada müdahale edip ya arkadaşlar burada ırkçılık olamaz, bu çok basit bir şekilde ırkçılık değil demeni beklerdim diyebilirim. Bekleyebilirim. Sen de bunu eleştiri olarak alıp şey diyebilirsin, ben katılmıyorum, bence ırkçılık olabilir dersin, onu dersin, bunu dersin. Senin dediğine ipotek koyuyor, niye oluyorum ki ben? Neyse bunu uzatmayalım.
Bence de uzatmayalım Sayın Ilıcalı.
Evet yani burada evet, aramızda evet aynen.
Türkiye'nin gündemine ırkçılık mevzusunu biz sokmadık yani, kusura bakmayın.
Tabii ki öyle bir iddiam olmadı. Öyle bir iddiam olmadı ama burada hakkaniyetten kopmamak lazım. Irkçılığın ırsıyla alakası olmayan, uzaktan yakından alakası olmayan bir konuyu burada daha net bir şekilde değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Bu da yanlış anlama. Sana olan güvenimden dolayı olan bir eleştiri. Senin tabii ki vizyonuna ve kariyerine.
Bakın siz kaçıncı dakikada izlediğiniz programı bilmiyorum.
Olabilir.
Sizin...
Kaçırmış olabilirim. Orada haklısın.
Efendim?
Orada haklısın. Kaçırmış olabilirim. Başını kaçırmış olabilirim. Orada haklısın.
Ama ben de şimdi o yüzden zaten neticede kendi hakkımı yediğiniz için neticede ben de ifadelerimi bu yönde kullanıyorum.
Tabii ki.
Anlatabiliyor muyum?
Mükemmelsin. Ben de diyorum sana öyle bir şey başını kaçırdıysam o zaman da tabii ki hakkını veririm.
Şimdi
Başını kaçırmış olabilirim. Ben çünkü programın bir yerinde bağlandım. Belki ondan önce de sen ırkçılık yok demiştin. Kaçırdım. Olabilir. Orada da sadece onu hatırlatsan yeterli olurdu.
bakın şunu söyleyeyim Sayın Ilıcalı, özür diliyorum. Çok da kişisel tartışma olmasını arzu etmiyorum. Bu masada bu söylemin ırkçı bir söylem olduğunu söyleyen var mı aramızda?
Ben.
Bir tek Ümit Karan.
İşte bravo.
Volkan Demirel, Tümer Metin, Ersin Düzen, bu dört kişinin arasında 3 kişi bunun bir ırkçılık olduğunu düşünmüyor. Bunun kötü bir söylem, kabul edilemez bir söylem olduğunu kabul ediyor.
Anladım.
Ümit Karan başka bir görüşte, Galatasaray'ın görüşünde.
Yani
Anlatabiliyor muyum size? Bunu kalkıp da nasıl diyeyim yani hani o böyle düşünüyor, biz de bunun üzerine gitmiyoruz zaten meseleyi. Ya da o da öyle düşünmüyor, onun üzerine gitmiyoruz. Bakın siz ne güzel ifadenizi kullandınız. Bunun ırkçılıkla bir alakası yoktur. UEFA'ya, FIFA'ya gitseler de biz sadece güleriz dediniz. Mourinho'nun arkasındayız dediniz. Bu söylemlerin arkasındayız dediniz. Anlattınız, meseleyi anlattınız. Galatasaray'da kendi tarafından meseleye başka bir açıdan bakıyor. Onlar da o şekilde değerlendiriyorlar. Neticede iki tarafta farklı farklı görüşlere sahip tabii ki. Biz de saygı duyuyoruz zaten. Burada başka bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Bir yere çekmiyoruz, algı yapmıyoruz. Olanı olmamış gibi göstermiyoruz. Olmayanı da olmuş gibi göstermiyoruz. Ya da bizim böyle bir niyetimiz de yok. Biz sadece şu anki mevcut tartışmada iki büyük kulübün iki ismini programımıza bağladık. Neticede yani bunun Ersin Düzen, Acun Ilıcalı gibi bir ön plana çıkmasını asla ve asla arzu etmem. Lakin programı izlemediğinizi şimdi söylediniz. Belirli bir bölümünden itibaren izlediğinizi söylediniz. Bu konuyu artık noktalayabiliriz. Siz tabii ki başka bir şeyle ilgili olarak buyurun.
tamam, ben de final olarak şunu söyleyeceğim. Şimdi bunu iddia edenler ırkçılığın ne demek olduğunu, yani ne kadar büyük bir suç olduğunu, insani suç olduğunu, ırkçılığın cezasını, dünyadaki ırkçılığa karşı olan kin, nefreti tam algılayamayanlar. Yani buradaki hassas olduğumuz konunun altını çizeyim ben size. Şimdi ırkçılık insani bir suçtur. Irkçılık cezası çok ağır olması gereken ve dünyanın her yerinde çok büyük yaptırımları olan bir suçtur. Tamam mı? Şimdi koskoca Jose Mourinho'ya hiçbir alakası yokken, bu konuyu hiçbir şekilde ima etmemişken, bahsetmemişken, aklın ucundan geçirmemişken böyle çirkin, yani ne diyeyim size, tacizci gibi bir suçlama bu, anlatabiliyor muyum? Yani böyle pis bir suçu adi bir şekilde hocamızla yan yana getirilmesini kınıyorum. Tepkim de şöyle, bu çirkinliği bir şekilde sizin stüdyoda konuşulurken ya böyle bir şey olabilir mi? Nasıl böyle bir şey konuşulabiliyor şeklinde geçmesini dilerdim. Bugün eğer ırkçılık konusunda bir şüphe üzerine bir yayın oluyorsa orada ben bu yayında kınıyorum o zaman. Çünkü bu çok çirkin bir suçlamadır. Çok bana göre adi bir suçlamadır. Daha fazla da bir şey söylemek istemiyorum. İyi niyetinden hiçbir şüphem yok her zamanki gibi. Ama dediğim gibi senden beklentim de bu konuyla ilgili kaçırmış olabilirim. Sen bu konuyla ilgili alakası yok demişsindir. O zaman kusura bakma. Ama tabii ki böyle bir konuya izin vermeyeceğiz. Böyle saçma sapan iddialarda da her zaman Karşısında olacağız bu iddiaları ileri sürenlerin. Çok teşekkür ediyorum. Size de iyi yayınlar diliyorum.
Peki.
İyi
Teşekkür ediyoruz.
Ümit Hocam, seni seviyorum.
geceler.
Fikrine de saygı duymuyorum. Kusura bakma.
Olabilir. Ben de senin düşüncene saygı duymuyorum. Olsun. Biz birbirimizi seviyoruz. Boş ver.
Aynen. Sağ olasın. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz.
İyi yayınlar, iyi geceler.
Sağ olun. İyi geceler diliyoruz.